Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. on dokuz Şubat iki bin yirmi iki Cumartesi. Öncelikle herkese iyi hafta sonları. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün bir konut fiyatlarına ve hani konut fiyatları nereye gidiyor, konuta değinmek istiyorum. Çünkü hafta sonu, daha doğrusu hafta içerisinde hem Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi geldi, arkasından dün konut satış rakamları açıklandı. Dün üzerinden şöyle bir hızlıca verileri verip geçtim ama bir değerlendirme, yorum yapmadım. Bekliyorsunuz, yazıyorsunuz biliyorum. Bu nedenle hani bu yayını tamamen buna ayıracağım. Ee, şimdi balon var, e, fiyatlar çok şişti diyenler var, balon var ya artık düşer buradan diyenler de çoğunlukla, inanamıyoruz hakikaten, yani illaki düşecek beklentileri var filan filan. Neyse, e, şimdi e, bu konuda mesela birçok e, hani ekonomi e, anlatan insan da dinliyorum, bu konulara da değiniyorlar ama e, şöyle e, bu konunun dinamikleri biraz farklı, orada yanılıyorlar, yanılıyor, çoğu yanılabiliyor, yani çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. E, Çünkü bu işin dinamiği çok farklı. Sen nereden biliyorsun diye sorarsan e, arkadaşlar hani emlakçı mısın falan diye soran da oluyor. Ben emlakçı falan değilim. Çok uzun yıllardır bu işin gazeteciliğini yapıyorum. Yani ben, benim bir gazeteci, haberci kimliğim var. Ee, ve şöyle söyleyeyim, hani bu işi gündeme getiren Türkiye'de ilk inşaat ve gayrimenkul anlamında, habercilik anlamında e, ilklerden biri olduğumu söyleyebilirim. iki bin dört yılında e, bunun analizini ve haberini e, yapmaya başladım ve hani çok da hani önemli görevlerde e, bulundum e, ve yazdım makaleler, köşe yazarları, işte e, görevim var, hala devam ediyor mesela Tüketici Sorunları Derneği'nde Emlak Komisyon Başkanlığı tarafında. Yani analiz yapıyorum ve yazı yazıyorum. Bu devam ediyor bir taraftan. Neyse, bunu geçelim. Hani böyle en baştan merak eden oluyor. Onlara bir şey yap, yapayım, vereyim dedim. Çünkü aşağıya başlayacaklar yazılar yazmaya. Siz necisiniz filan filan diye. Neyse, bu konuda öngörülerime de güvendiğimi söylemek istiyorum. Allah'a şükür bugüne kadar da söylediklerimde hiç yanılmadım diyebilirim. Şimdi dünkü konut satışları bize neyi e, gösteriyor? Bir kere ben hani hatırlayın, tekrar hatırlatayım. Sene başında dedim ki e, Ocak ayı artık konut anlamında böyle biraz hani sıkıştığımız ve daraldığımız bir ay olacak. Hatta bu ayın, e, bu yılın ilk çeyreği, e, burayı bir değerlendirmemiz lazım. Yani değerlendirmek isteyen varsa değerlensin. Fiyatlar e, bir parça burada sakinleyebilir demiştim Ocak ayı için. Zaten Ocak verileri açıklandı. Daha Şubat verileri açıklanmadı. Şimdi şöyle mesela Kasım ve Aralık'ta Konut e, doların on sekiz buçuk lirasını bir kere fiyatladı. Yani gram altın bin lira, dolar on sekiz küsür liradan konut da fiyatladı. Özellikle Kasım Aralık'ta füze gibi yukarı gittiğini e, biliyoruz. E, bununla ilgili birkaç tane yayın yaptım, grafikte paylaştım sizinle arkadaşlar. Hem dolar bazında paylaştım hem de T L bazında paylaştım. Bunu YouTube'un topluluk bölümünde görebilirsiniz. Eee Ocak ayına geliyoruz şimdi. Ocak ayı verilerine bakıyoruz. Ocak ayında seksen sekiz bin üç yüz altı konut satılmış. Şimdi biz Aralık'ta iki yüz yirmi altı bin adet konut satmışız. Ocağa geliyoruz, seksen sekiz bin konut satmışız. Geçen sene Ocak ayında yetmiş bin konut satmışız. Yani hemen hemen hani iki veri de birbirinden alakasız. Ee, geçen sene Ocağa göre biraz fazla satmışız görünüyor ama bütün yıla baktığımız zaman e, yıl içerisinde e, hani ortalamaların altında kalan bir e, şey var, satış var. E, zaten Aralık'ta tavan yapan bir konut rakamı e, Ocak ayında dip yapmış. Bundan ne anlamalıyız? Bundan şunu anlayacağız arkadaşlar. Geriye dönüp baktığımız zaman e, konut satışlarına bu veri iki bin on üç yılından beri tutuluyor. iki bin on üç yılından beri e, böyle bir endeks var. E, bu endekse baktığımız zaman buradaki seksen sekiz bin adetlik konut satışı yıllara sair baktığımız zaman normal yıllara göre normal görünüyor. Yani aşırı bir ne artış ne aşırı bir azalış, mevsimsel etkilere göre bir düşüş. Ama geçmiş yıllara gittiğimiz zaman hani geçmiş yıllar iki bin on üç, iki bin on dört, mesela iki bin on üçte seksen yedi bin, iki bin on dörtte seksen sekiz bin, iki bin on beşte seksen altı bin, seksen beş bin bu şekilde satışlar olmuş. Yani normal olması gereken seyirde bir satış olduğunu söyleyebilirim. Bana bu şunu ifade ediyor. Ee, şimdi geçen sene iki bin yirmi birde e, hep böyle bir kaçış vardı. Enflasyondan kaçış. Aman da işte daha hani yürüyor gidiyor, bunun ucundan tutalım, yakalayalım, bir an önce sarılalım. Yani korkunç yüksek bir talep vardı. E, bu talebin de biraz geçmiş senelere bakıp değerlendirdiğim zaman sakinleştiğini görüyorum. Zaten hani sakinleşecek, piyasa biraz hani duracak, hani e, durgunlaşabilir. Yani bu ayları bir değerlendirmek lazım diye boşuna dememiştim. İşte bir veriler de aslında benim söylediğimi doğruluyor şu anda. Ee, hani Şubat ayı da aslında e, biraz hani tabii göreceğiz, gördükten sonra yorumlayacağız ama e, Ocak, e, Şubat e, fırsat veriyor almak için arkadaşlar. Hani alım yapmak isteyen varsa eğer böyle hani en azından daha böyle alıp başını gitmeden önce, daha piyasalar durgunken her zaman öyledir. Yani piyasa durmuşken, yani herkes yerinde bekliyorken E, harekete geçmeden sizin hareket etmeniz önemli. E, yoksa millet hani saldırıya geçince siz de saldırın, hiçbir şey fark eden olmaz yani. Böyle zamanlar böyle harekete geçmek için güzel zamanlardır. Ben öyle düşünüyorum. Öneririm de e, eğer alımı e, yapmak isteyenlere. Bakın devam edelim. Bir balon var mı oradan bakacağız. Şimdi seksen sekiz bin adet konut satıldı dedik.
Ee, devam edecek olursak mesela kredili satışlara bakıyoruz. Kredi kullanarak yapılan satışların on sekiz bin olduğunu görüyoruz. Yani toplam satışları içerisindeki payı yüzde yirmi. E, bu böyle yıllardır aslında böyle kredi faizleri yüksek olunca, çünkü faizler çok yüksek. Şu an kamu bankaları biraz cazip görünüyor. E, zaten hani alacaksanız oralara gidin, başvurun. bir yirmi dokuzlar var ikinci el için. E, diğer özel bankalar çok yüksek. iki ikilerin üzeri filan. E, dolayısıyla e, bu çok normal yüzde yirmilerde olması, yani böyle yüksek olduğu zaman bu civarda çıkar. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir civarda çıkar. Bu şekilde olduğunu görüyoruz. Çok da ufak böyle minik şeylere takılmadan. Ama nakit alım satıma baktığımız zaman yüzde sekseni nakit yapılmış. İşte yetmiş bin adet nakit satılmış arkadaşlar. Ee, uzun zamandır zaten hani faizler böyle yüksek olduğu zaman nakit satışların zaten yoğun olduğunu görüyoruz. Ee, devam edelim. İlk el yani sıfır konutlar yirmi yedi bin adet sıfır konut satılmış. Bunun yüzde otuzu arkadaşlar şöyle yüzde otuzu, yani toplam konut satışları içerisindeki payı yani yüzde otuz. Bu da normal, uzun zamandır böyle gidiyor. Bir parça artmış görünüyor. yüzde otuz nokta sekiz böyle yirmi dokuzlardaydı filan. Biraz artmış görünüyor. İkinci eldeki satışların daha yüksek olduğunu görüyoruz. altmış bir bin yüz üç adet konut satılmış. İkinci el daha çok tercih edilmiş. O da yüzde altmış dokuz nokta iki. Ama sıfır konutlar bir e, gıdım da olsa yüzde yarım bir gibi artmış görünüyor. Mesela bu nakit satışların bu kadar hani şey olmasının, yüksek çıkmasının diğer bir sebebi de arkadaşlar diğer satış türleri içerisinde. Bunun içerisinde e, bu sıfır konut e, alanlar da var. Çünkü e, bu özellikle son aylarda sıfır konut e, projeleri yaygınlaştı. Yani yeni yapılan konut projeleri biraz var, yok değil, pahalı da olsa alan var. E, bu şirketler kendileri finanse ediyorlar. Yani onlara senet yapıyorsunuz, veriyorsunuz. E, mesela oralardan da E, tapusu gerçekleşmiş olan varsa, yani direkt, çünkü tapu veren de oluyor, e, şey kat irtifaklı tapusunu da veren oluyor ilk alışta. Bazıları kendileri vadelendiriyor. İşte o vadelendirilenler ve tapusu verilenler bu diğer satış türleri içerisinde, yani nakit satışları içerisinde değerlendiriyor. Ufak da olsa küçük de olsa sıfır virgül beş sıfır nokta bir civarında bu nakit satışları içerisinde bunun da payı olduğunu söyleyebilirim size. Bu benim kendi deneyimim, yani piyasadan aldığım ve piyasanın dan kokladığım, bana gelen bilgiler böyle. Çünkü çok fazla şey var. Çok gerçekten yani iyi proje çıktı. Özellikle İstanbul genelinde sıfır konutlar oldukça yaygın. Bu arada kampanya var mı Hatice Hanım diye soranlar hani söyleyeyim bize. Bir kampanya arkadaşlar Hani TOKİ kampanyası şu an yok. Zaten TOKİ'nin sitesinden şey yapın, takip edin. Ee, bir de işte kredilerde bir kampanya olur mu? Olmaz. Hiçbir beklentim yok açık söylemek gerekiyorsa. Çünkü zaten bir kampanya demek fiyatların daha çok yukarı çıkması anlamına geliyor. Şu anda devlet ya da işte şey yani o tarafta e, mümkün mertebe biraz hani böyle çok kredi genişlemesi tüketici tarafında yapmak istemiyoruz. Zaten bir yirmi dokuz kredi alabiliyorsanız şu anki enflasyon koşullarında enflasyon işte yüzde elli olarak kabul edersek e, o enflasyona göre kamu bankaları bir yirmi dokuz veriyor. Yani e, alınır arkadaşlar. Ya alınır eğer alabiliyorsanız, yani alabiliyorsanız, çünkü herkese verilmiyor artık. E, bayağı bir didikliyorlar, öyle söyleyeyim. Şimdi yabancılara konut satışı benim hani son zamanlarda hep böyle eleştirdiğim konulardan bir tanesi. Kızanlar olabilir. Bu işten tabii para e, kazananlar oldukça çok. E, memlekete de mesela inşaatçılar şöyle derler, bizi de e, ihracatçı statüsüne sokun. Çünkü biz de e, aslında yaptığımız gayrimenkullerle bir anlamda içeri döviz getirdiğimiz için biz de ihracatçı sayılırız. E, hani yıllardır bunu söylerler. E, çünkü onlar da yabancılara mal satıp içeriye döviz sokuyorlar. Ee, ama bu son dönemde arzın yeteri kadar yüksek olmaması, yani üretim fazla yapılmadığı için bu yabancılara konut satışı da fiyatları yukarı çıkaran önemli etkenlerden bir tanesi. Yani yüzde dört, yüzde beş bunlar bir şey ifade etmez diyorlar ama çok şey ifade eder arkadaşlar. E, piyasayı e, yukarı çekiyor çok net bir şekilde. E, ve mesela Ocak ayında yine satışların çok yüksek olduğunu görüyorum ben. Mesela geçen sene Ocağa baktığımız zaman iki bin altı yüz adet konut satılmış yabancıya. Ocak ayında da gelmişiz dört bin yüz seksen beş adet konut satmışız. Ee, yani iyi, yani iyi. E, iki bin yirminin ocağına gittiğimiz zaman üç bin dokuz yüzmüş, hala yüksek. Yani şu zamanda daha da düşük satılıyor olması lazım. Ee, çünkü bu dediğim gibi yani bizde bu konut fiyatlarını alıp başını yukarı gitmesine sebep oluyor. Yeteri kadar üretim yok. Şu anda yapılan üretim dört yüz beş yüz bin adet civarında. Bizim senelik minimum yedi yüz sekiz yüz bin adet konut yapmamız lazım. Yani üretim olması lazım. O kadar üretim yok. Son iki bin on sekizden bu yana yok. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir son üç yıldır hemen hemen yok e, üretim. Eldeki stokları da bitirdik. Yani aslında piyasanın rahatlaması için en az minimum sekiz yüz ile bir milyon adet arasında bir konut yapılıyor olması lazım ki piyasa dönsün, ama öyle bir konut arzımız yok şu anda. E, yabancılar mesela İranlılar e, birinci e, sırada, sonra Iraklar geliyor, sonra Rusya geliyor üç numara, Almanya dört numara, Kazakistan var, Afganistan, Ürdün, Ukrayna, Azerbaycan, Mısır seksen sekiz adet konut almış, Pakistan seksen dört, Lübnan seksen üç, Yemen, e, İngilizler seksen iki adet, Kuveytliler seksen iki adet, Amerika Birleşik Devletleri seksen adet konut almış, Filistin seksen, Cezayir yetmiş beş, Sudan elli sekiz ve Çin'den elli bir adet Türkiye'den konut e, satın alınmış görünüyor arkadaşlar. Şimdi Ee, Şurada şey vardı, bunu da söyle, söyleyeyim size. İstanbul Gayrimenkul Değerlemenin değerlemeden aldığım bir e, şey bu çalışma. E, konut dışı gayrimenkul Ocak ayı ile ilgili. Ocak ayında konut dışı gayrimenkul yüz bin adet satıldı arkadaşlar. Yine konuttan fazla. Bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde daha çok e, konut dışında kalan bütün gayrimenkuller var. İşte arsa, arazi, tarla, e, ticari ofisler. Ama şu anda ticari ofislerin çok gitmediği e, düşünüldüğünde e, bunun daha çok arsa, arazi olduğunu söyleyebilirim. E, zaten hani e, iki bin yirmi bir yılında rekor, yani büyük bir rekor kırmıştı. Konut satışları üzerinde çok çok üzerinde gidiyordu. Ocak ayında da e, bunun hani e, devam ettiğini görüyoruz. yüz bin adet konut dışı gayrimenkul satıldığını söyleyebilirim size. Ee, mesela gelelim şeye, e, konut fiyat endeksine gelelim. Konut fiyat endeksi açıklandı. Mesela orada da artık çok, hani şöyle söyleyeyim. E, bu Merkez Bankası'nın yaptığı konut fiyat endeksi ipotekli konut satış rakamlarından derlediği ve Türkiye genelinden topladığı bir e, çalışmayla yapıyor. E, Türkiye genelinde arkadaşlar konut fiyatları Aralık ayında yüzde elli dokuz nokta altmış, yani yüzde altmış diyelim biz ona. Türkiye genelinde yüzde altmış fiyat yükselmiş durumda. E, yeni konutlarda bu rakam yüzde altmış yedi e, civarında. E, ikinci ellerde de, yani yeni olmayan konutlarda da yüzde elli yedi nokta yedi, yani yüzde elli sekiz fiyatlar yükselmiş durumda. E, İstanbul, Ankara ve İzmir'e baktığımız zaman İstanbul'da ortalama da yükseliş yüzde altmış üç, e, Ankara'da yüzde elli beş, İzmir'de yüzde elli sekiz. Yani İstanbul başı çekiyor şu anda, hem İzmir'i hem Ankara'yı sollamış durumda üç büyük ile baktığımız zaman. Ve İstanbul'da şu anda mesela sıfır konutlardaki artış yüzde yetmiş bir, yani Türkiye ortalamasının çok üzerinde yüzde yetmiş bir nokta altı sıfır konutlarda fiyat artışı var senelik, yani iki bin e, geçen sene bu kadar yükselmiş. E, ikinci ellerde de yüzde altmış iki nokta dört yükselmiş durumda. Yani İstanbul'da zaten son bu Eylül ayından sonra bir fiyat fırladı. Bir fırladı. Bütün herkes, her yeri geride bıraktı. Mesela İzmir daha önde gidiyordu. Şu anda İzmir geriden geliyor. Yani İstanbul'dan sonra İzmir, sonra Ankara, üç büyük ile baktığımız zaman. Ve sıkı durun. İstanbul'da ortalama konut fiyatını söyleyeceğim size. Ortalama metrekare konut fiyatı arkadaşlar on bin T L'yi geçti. Evet. İstanbul'da ortalama yüz metrekare bir evin bir metrekaresi on bin T L'yi geçti. on bin doksan iki lira. Yani yüz metrekare bir ev artık bir milyon. Öyle söyleyeyim. Daha kaba tabirle bu hani şey, hani ortalaması, hani değil, bunun çünkü şey var, İstanbul çeperi var, daha böyle çok çok ne bileyim ben hani en ucuz evlerden tutun en pahalı ev, bunların hepsinin ortalamasına göre yapılmış bir şey bu. Ama bu rakam dört bin lira beş bin lira civarında filandı yani şurada hani daha geçen sene e, bu civarlardaydı. İşte fiyatlar nereden nereye gelmiş e, görün iki yıl içerisinde. Şimdi burada balon var mı yok mu, bu saatten sonra ne olur ha, bir bakalım. Şimdi e, Şubat ayı verilerini bir göreceğiz. Yani hakikaten Piyasanın durduğu, piyasada hani bu işler durdu diyebilmemiz için birkaç ayı görmemiz gerekiyor. Şubat ayının durgun geçmesi, arkasından Mart ayının durgun geçmesi, evet ya bir durgunluğa girdik e, diyebiliriz o zaman, ama şu an demek için çok erken. Şimdi insanlar şuna bakıyorlar. Mesela doları on sekizden altını bin liradan alanlar e, bekliyor. Ama elinde mesela K K M hesaplarına geçmeyen, e, geçse bile mesela üç ay sonrasında ya bu dolar hiç yerinde oynamadı, ben dolar bazında kaybediyorum kardeşim. E, buradaki aldığım faiz de beni enflasyondan korumuyor deyip buradan e, gayrimenkule bir geçiş olabilir. Şu anda hiç K K M hesabından e, geçmeyenler, haydi ben bu dolar burada duracak, paramı burada eritemem, enflasyondan da korumam lazım deyip e, buradan da bir e, geçiş düşünebiliriz. E, yavaş yavaş e, olabilir. E, ondan sonra e, diğer e, birkaç tane önemli faktör maliyetler arkadaşlar, inşaat maliyetleri, işte o da e, geçtiğimiz günlerde açıklandı. Orada da artık yüzde altmışların üzerinde inşaat maliyetlerinin oluştuğunu görüyoruz. E, bu da hani bize e, dünyadaki global enflasyona baktığımız zaman emtia fiyatlarındaki rallilerin devam edeceğini, içeride e, maliyetlerin de yükselerek devam edeceğini e, görüyoruz. E, arz yeterli mi? Arz yeterli diye, çünkü inşaatçının e, şöyle e, bir finansman sıkıntısı var. E, çok iştahlı değil. E, ikincisi korkuyor, yani ben yaparsam satar mıyım, elimde patlar mı şeklinde. Yani ciddi bir finans problemi var e, inşaatçıların e, bu anlamda. Hatta şey vardı, bize de K G F'den e, bizim şeyde e, yani bu sektörün böyle çok tanınmış firmalarından bir tanesi, isim vermeyeyim şimdi <laughs> reklamını yapmış olmayayım. O mesela yani bütün üreticilere, herkese biliyorsunuz K G F destek limitleri açıklandı. E, neden inşaatçılara yok, biz de istiyoruz açıklaması geldi. Yani bize de verin. Ee, arkadaşlar, yetkililer, sayın sayın e, yukarıdaki yöneticilerimiz, abilerimiz, ablalarımız dediler. E, ama onlara bir şey çıkmadı e, arkadaşlar. Onların da büyük bir sıkıntısı var. Bunu çözmek istiyorlar. Tabii ki ucuz krediye erişmek istiyorlar. E, ciddi bir arz sıkıntımızın olduğu kesin. Yani yapılıyor ama hala yetmiyor. Bir de son yapılanlara bakıyorum ben. Zaten hep böyle şey, mesela İstanbul'da son zamanda yapılan bütün e, projeler, ya metrekareler elli bin lira arkadaşlar. Şaka yapmıyorum, yeni projelerde bildiğiniz markalı dediğiniz o konutlarda metrekareler elli bin lira, altmış bin liralar telaffuz ediliyor. Yani öyle böyle değil, öyle böyle değil. Dolayısıyla şimdi bunların hepsini yan yana koyduğumuz zaman aslında alım için böyle bu dönemler değerlendirin derim. Yatırım önerisi değildir tabii gücü olan için. E, çünkü fiyatlar düşecek mi? Uz-, orta uzun vadede şu anlattığım şartlar devam ettiği sürece fiyatlar yukarı çıkmaya devam edecek. Çünkü, çünkü zaten çok ciddi bir enflasyon var. Yani senin enflasyonun yüzde elli, yüzde altmış nasıl düşecek yani? Her şeyin fiyatı yükseliyor. Yani her şeyin fiyatı yükselirken Bunun fiyatı niye düşsün? Düşmez. Zaten arz da yok. Dolayısıyla hani uzun dönemli bir şey beklemeyin. Bir düşüş beklemeyin. Uzun dönem artmaya devam eder. Sadece böyle sakin zamanlar, tam böyle sakin zamanlar, insanların hani bekleyelim görelim neler oluyor dediği dönemlerde almak isteyenler için harekete geçme zamanı. Harekete geçip pazarlıklar güzel rakamlarla alınabilir. Şimdi zaten Kasım Aralık'ta dediğim gibi yani orada bir üzerine doları on sekizden konmuştu. Yani bir füze gibi gitme durumu olmuştu. Orada hani bir yüzde böyle on, on beş, hadi bilemediniz on sekiz, hadi bilemediniz yirmi diyelim. Orada biraz aşırı şişti fiyatlar ama şimdi Ocak, Şubat o, o da artık o, o, o da yani yedirdi onu. Piyasa yedi onu yani ufak ufak yiyor. Hiç fiyat arttırmamışsa eğer yavaş yavaş Mart, Nisan'la beraber e, olması gereken düzeye gelmiş, gel, gelmiş olacak yani öyle söyleyeyim. Ondan sonra bunu da söyledikten sonra e, buradan ilave edeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Evet. Ha, e, şunu ilave edeyim, bu önemli bir konu. Daha ne kadar gider kardeşim bu, hani git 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 yani koca bir balon e, olursa ne olacak? Olmaz. Eğer olursa durgunluk olur arkadaşlar. E, o durgunluğa da girip girmeyeceğimizi dediğim gibi Şubat Mart verilerini görünce bakacağız zaten. Çünkü fiyatlar diyelim ki fiyat şöyle, yani fiyatın temel fiyatı belirleme noktası arz ve talep. E, arz ve talebe göre belirlenir. Siz sürekli fiyatı arttırırsanız ve içeride geliriniz de buna göre artmazsa bir yerde durgunluk oluşmaya başlar. Ama bu durgunluk oldu olacak diyebilmemiz için gelen rakamları görmemiz lazım. E, şu an hani piyasa böyle e, sakinmiş gibi görünüyor ama hani bu bir durgunluk mu ve devamı durgunluk olarak mı gelir demek için Şubat ve Mart satış rakamlarını görmemiz gerekiyor. Şu an hemen durgunluğa e, girmiyor olabiliriz. Çünkü Türkiye'de çok ciddi bir dolar, e, hiç K K M'ye geçmeden de bir dolar durumu var e, ve bu dolar böyle yatayda kalır, buralarda kalırsa insanlar bir süre sonra biz buralara bir girelim, para buralara aktaralım e, gayrimenkule diyebilirler, e, öyle söyleyeyim. E, bu kadar arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur, yardımcı olmuşumdur. E, yani durumlar böyle konut cephesinde. E, yani eğer almayı düşünüyorsanız e, alın derim. Kredi kullanmak istiyorsanız korkmayın derim. Ondan sonra tabii kredi alabiliyorsanız bankadan, çünkü bu enflasyon ortamında zaten hani ucuz kredi bulabildiğiniz krediyle mal almak en doğrusudur. E, tabii ki kamu bankalarından, çünkü özel bankalar yüzde ikilerin üzerinde veriyor. E, kamu bankaları biraz daha enflasyona göre biraz daha uygun e, krediler veriyorlar ama tabii almak da kolay değil. Allah kolaylık versin diyelim şimdilik. İyi bakın kendinize, iyi hafta sonları dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.